Ağzı olmadan doğan bir çocuk varmış. Bir gün bir satıcı ona iplik ve iğne vermiş ve kendi ağzını dik demiş. Çocuk acıya aldırış etmeden kendi ağzını dikmiş. Ancak ödeyeceği bedelin çok ağır olacağını bilmiyormuş. Tam on sekiz yıl boyunca yemek yiyememiş ve konuşamamış. Sonunda bir ağız alması gerektiğine karar vermiş. Bir arkadaşıyla birlikte bir yüz dükkanına gitmiş ama içeri girer girmez çocuk korkmuş. Dükkandaki her şey tuhaf ve korkutucu görünüyormuş. Satıcı bile altı gözlü bir canavarmış. Çocuk tüm gözleri dikkatlice incelemiş ve oldukça normal görünen bir çift seçmiş. Ancak onları taktığında etrafındaki dünya aydınlanmış ve ilk kez kendi yüzünü görmüş. Ama o gözler kontrolden çıkmış. Kendisinin bir canavara dönüştüğünü görmüş. Panik içinde gözleri çıkarmaya çalışmış ama yapamamış. Arkadaşı hemen onları çıkarmış. Çocuk birçok farklı göz çifti denemiş ama hiçbiri vücuduna uymamış. Sonra satıcı ve arkadaşı önce ağızdan başlayalım demişler. Arkadaşı bir ağız seçmiş ve çocuğun yüzüne yapıştırmış ama o ağızla konuşmak çok zormuş. Satıcı yeni bir yüz denemesini önermiş. Çocuk yüzleri tek tek denemiş. Hiçbiri uymamış. Hatta satıcının yüzünü bile denemiş ama o yüz çok tuhaf görünüyormuş. Satıcı bile gerginleşmeye başlamış. Arkadaşı panikle yardım için yalvarmış. Sonunda satıcı gizli silahını çıkarmış. İplik ve iğne içeren küçük bir kutu. Arkadaşı hemen çocuğa vermiş ve nasıl kullanacağını anlatmış. Çocuk ağzını tekrar dikmeye başlamış. Bu sefer daha büyük bir acıyla ama pes etmemiş. Sonunda mükemmel bir ağız dikmiş. Yavaşça ağız açılmış ve çocuk ilk kez konuşmuş. Mutlu hissetmiş. Ancak gerçek mutluluk arkadaşının ve satıcının yüzünde belirmiş. Çünkü o iplik ve iğne çok pahalıymış. Çocuk fiyatı duyduğunda şaşırmış ama artık ağzı konuşabildiği için sakince ödemeyi yapmış ve oradan ayrılmış.